Ah Kızılcım, geldiğine göre Şık Manol konuştu.
Konuşmaz mı paşam?
Neredeymiş bu heroin deposu?
Eski bir kilise varmış paşam. Orada saklıyorlarmış.
Aa, güzel hamle. E tabii. Kiliseye silahlarla giremeyeceğimizi biliyorlar. Sen ne düşünüyorsun Meyit Efendi?
Anlaşılan Luka heroini tanrılarına emanet etmiş. Ee, kiliseyi de basamayacağımıza göre.
Yok, yok basamayız.
İçeride adamları varmış zaten paşam.
Olmaz mı?
Paşam bu şık Manol'ü ne yapacağız?
Şık Manol'ü ne yapacağız? Çaput giydirip asın. Üzerine de heroin sattım. Sonum budur yazın.
Paşam, bu kadarı biraz fazla değil mi?
Dediğimi yapınız.
Emredersiniz paşam.
Şimdi Meyit Efendi, iki tane mesele var. Birincisi, benim kararlarımı adamlarımın yanında asla tartışma benimle. İkincisi, belki de sen haklısın. Şık Manol'ü götürüp zabitleri teslim etmek gerek. Zaten Osmanlı'nın tebaası olduğu için konsoloslar peşine düşüp kurtarmaya çalışmayacaklardır. Ama ve lakin bu adam içeri girerse eğer, bu kez içeride heroin satmaya çalışacak. Huylu huyundan vazgeçer mi? Geçmez. Sana küçük bir sır. Islah, aklı başında olan insanlar için geçerlidir. Bunların aklı başında değil ki. Şimdi sen bana söyle. Ben bunları sallandırmayayım da ne yapayım? Şimdi bizim asıl odaklanmamız gereken konu şu heroini kiliseden nasıl çıkartacağız?
Heroin sattım, sonum budur.
Şık Manol bu. Benim oğlana da afyon vermiş. Zor vazgeçirdi. Kim yaptıysa ellerine sağlık.